Hacivat yok. Hacivat mesaiye gitti. Minimalda başladı ya.
Allah Allah.
Tabii Enes minimala başladı.
Bunlara biz talip olacağız. Bunları alacağız, müzeye kaldıracağız.
Zaten öyle olacak. Dün gece 2'de perde kurduk. Şimdi burada 8. Feda bu canım aman ah yolun ezelden lube bazım ta evet mestane geldi.
Vay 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 bir şeyler oluyor.
Yam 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 yam.
Ne yapıyorsun?
Ha Karagöz'üm.
Ha söyle benim patlak gözüm.
Yahu bir adam bir bak.
Ha canım ne oldu?
Yahu. Efendime söyleyeyim aşağıya gelsene.
Ama geçirdi bir adam bir dur.
Gelsene gelsene gelsene
Geliyorum, geliyorum, gelsene, geliyorum, gelsene, geliyorum. Geldim ulan gel. Aa! Aman aman. Ay, ay, ooo, ay. Ay. <laughs> Nasıl gülüyor?
Gelir gelmez bana öyle vurmaya hakkın yok.
Sen de al bu yumruğu cebine. Çat! Allah Allah. Ne demek o ya?
Yani eşek gelmişsin, eşek gidiyorsun.
Allah'ıma şükürler olsun ya.
Ne gibi?
Sen beygir gelmişsin.
Sen önden başka arkadan başkaymışsın.
Ha? Anladıysam Arap olayım.
Yahu be adam. Yerler, aman yerler, en iyisini yerler. Hey.
Oh!
Bu yaşadığımız felaketin üzerinden belli bir süre geçtikten sonra bu gençlik merkezi olarak bir planımızdı, benim aklımdaydı. Ama burada, ama onların yanına giderek, afet bölgesine giderek burada gelen hem çocuklarımıza hem de onların kıymetli ailelerine umarım keyifli dakikalar yaşatmışızdır. Ben onların kahkahasından keyifli dakikalar yaşadığımızı düşünüyorum. Onlardan da konuşmalar esnasında sizler de duydunuz, gayet keyifliydiler. Yani şu an bu konuda özellikle çocuklara bu yaşadığımız kötü 11 ilimizi etkileyen afetten sonra özellikle çocukların normal hayata dönmesi bazen bu psikolojik travma olarak zorlanabiliyor. Bizim hedefimiz, yani benim de hedef kitlem çocuklar. Çocukları iyileştireceğiz ki, onları güldüreceğiz ki onların aileleri gülsün. Aileleri çocuklarının mutlu olduğunu, iyileştiğini gördükleri zaman psikolojik olarak rahatlayacaklar. Aileleri iyileşecek. Onlar iyi olduğunda da biz onlara destek olmaya çalışan, onları iyileştirmeye çalışan bizler de iyileşmeye başlayacağız. Yaralarımızı hep beraber bir arada bulunmazsak, dayanışmazsak, birbirimizi güldürmezsek bu işin üstesinden gelebileceğimizi de zannetmiyorum. İyi ki de bugün buraya gelmişiz Gençlik Merkezi ile beraber, iyi ki de böyle bir etkinlik yapmışız.
Yani sanki filmin içindeydim ya. Çok güldüm.
Daha önce peki görmüş müydün böyle gösteri Karagöz Hacivat?
Görmedim.